Okumuş, nazarımda yirmi senelik bir nur talebesidir. Ben her sabah hastar içinde onu, onun ismiyle bütün manevi kazançlarıma defter-i amaline geçmek için hissedar ediyorum. Öyleyse bak, bu istifade etmek için, öyleyse o da bütün hayatını Risale-i Nur'a vermeye mükelleftir. Peki ustadın dualarına biz dahil miyiz?
Evet.
Nereden biliyoruz?
Tesbihat.
Tesbihat da.
Tesbihatta çok güzel. Peki külliyattan bir şey söyleyebilir misiniz?
Dua etmek şart herhalde ustada.
Yani herhalde yok. Var mı deliliniz?
Duanıza çok muhtacız.
Var.
Ha abi?
Mektupların sonunda yazıyor ama dualarınıza muhtaç hasta kardeşiniz.
Ne yazıyor abim? Tamam ama yani ustadın duasına biz dahil miyiz?
Şi-
Sadakat
Nerede
Ben hemen
şartıyla.
geçiyordu?
şi-
Ne?
Birçok
mesela şey mesela Risale'lerini yazmak yazmak ve yazdırmakla Risale'leri ünvan alıyor diyor. Bu sebeplerle benim yirmi dört saatte yüzer defa dualarıma dahil oluyor diye öyle bir şey
yüzden fazla.
Şey de var.
geçiyordu.
E,
Harika. Görüyor musun? Aferin. Efendim abi sen desin.
sonlarında var.
Ne diyor abi?
E, duayı okuyayım mı komple?
Ya neydi? Ha, ha bütün nur, nur talebelerini.
Ha.
Ha kitabı. Harika. Bak gördünüz mü? Bir araya topla. Başka? Güzel. Bu yeter zaten. Size ben başka bir tanesini söyleyeyim. Diyor ki Risale-i Nur'un oradaki küçük talebeleri Kastamonu'dan e, Barla'ya yazıyor. Bak iyi dinle. Mekt- işte Kastamonu elli yedi. Seninkisi acayip. Risale-i Nur'u yazan, yazdıran, okuyan, dinleyen Risale-i Nur unvanını alır. Risale-i unvanı demek Risale-i talebesi olur. Risale-i Nur talebesi her gün yüzer defa benim dualarıma hep dahil olur. Bir de sarahaten şöyle diyor. Risale-i Nur'un oradaki küçük talebeleri ve Mehmet iyi dinle. İstikbalde, ustaddan sonra istikbalde kıymetli şakirtleri olanlar alimi manada, yani bizler o altmışı. Şimdi de talebeler dairesinde olarak hissedardırlar. Doğmadan daha Risale'den hisseliyimiz. Ondan dolayı nurları ta- tanıdın. Hissedardırlar doğmamış olanlar. Nasıl olur bilmem. Fazla şey yapma. Geylani'nin hadisesi var ya. Annesi evlenmeden önce her neyse, çünkü insanlar yanlış anlar.